Tabii ki şakaydı. Bu siyah yerinden tuttuğu için kırıldı. Beyaz yerinden tutacaksın. Çünkü sihirli değnekler beyaz yerinden tutulur. O yanlış yerden tuttu. Hem ben beyaz yerinden tutuyorum, hiç kırılmıyor yani. Çok sağlam aslında. Hem daha güzel hokus pokus yapılıyor beyaz yerinden tutunca. Ondan dolayı yani. Bir şey daha söyleyeyim mi? Tamam, söylemiyorum. Azra'cığım tutar mısın? 3 2. Bir saniye, en iyisi şöyle yapalım. İçindeki kolye duruyor mu? Bakar mısın? Tamam, o zaman ben yapayım. Şimdi dikkat, havada çevirdim ve hokus pokus. Allah Allah. Bir saniye, bozuldu galiba. Allah! Şöyle yapalım, bir saniye. Ben bu sihirli değneğin bir de demir olanını getirmiştim. Azra, bağırarak hokus pokus yapıyorsun. 1, 2, 3.
Hokus pokus.
39 değil, hokus pokus diyeceksin. 39 diyor ya. Daha yüksek sesle. 1, 2, 3. Bak böyle. Hokus pokus. Allah!